Evet, kurutma nedir de part iki devam ediyorum. Kısa olsun, rahatsız olmayın. Bir çay molası veya bir sigara molası verin diye onu kısa kestik. Bu da fazla uzun olmayacak inşallah. Ee, yorumlara şunu da yazabilirsiniz. Videolarınız çok uzun, dikkat dağılıyor veya biraz daha uzatın veya detaya girin gibi şeyleri de koyarsanız biz bunları dikkate alıyoruz, mutlaka dikkate alacağız. Şimdi burada kurutma yöntemlerini karşılaştırmak istiyorum. Hangisi iyidir, hangisi kötüdür demiyorum. Bakın hepsi iyidir ama hepsinin hizmet ettiği alan farklıdır. Hepsinin müşterisi diyelim farklıdır. Hepsi de bizim evladımız diyelim. Ayırt etmiyoruz. Ee, burada spray dry dediğimiz püskürtmeliği ayrı tutuyoruz. Bakın o büyük tesislerin işidir. Yani bugün ismini vermeyeyim ama e, işte falanca süt fabrikası süt tozu yapıyor. Spray dry kullanmak zorunda. Çünkü bunu piyasada yaptırabileceği kimse de yok. Fiyatı da onun kapasitesine göre yüksek. Sadece e, o firmaya yönelik de böyle bir makineyi kimse yapmayacak. E, sonra kısa değineceğimiz işte güneş kurusu makineyle bizim fön tekniği dediğimiz rüzgar tekniğiyle yaptığımız bir kurutma sistemi. E, bir de freezedried var. Bu üçünü lütfen karşılaştıralım. Arkadaşlar, maliyet, kurulum maliyeti olarak e, en yüksek olanı, en yüksek maliyette en babası freeze dried'tir. Çünkü vakumlu bir makine olduğu için e, çelik tanklar üzerinde, özellikle krom tankların içerisinde yapmanız lazım. Krom zaten pahalı, vakumlu makine zaten pahalı. E, orada vakum zaten bir teknoloji. Artı bunları yapmak pahalı da pahalı, pahalı da pahalı yani. Yapacak bir şey yok. Ha, ürünün, çıkan ürünün fiyatı da bu yüzden pahalı. Ee, eğer ki bir Bentley'e, Ferrari'ye binecekseniz bir freezedried kurutma tesisi de yapabilirsiniz. Ee, ikinci yöntemimiz güneş kurusu. Kurulum maliyeti sorduğunuz zaman yok. Ya yok ama her sene e, domatesçiler için söylüyorum. Sergi kullanıyorsun ve o sergiyi bir sonraki seneye domatesin asidinden dolayı saklayamıyorsun. Onlar yıpranıyor. Her sene sergi. Yani buradaki İzmir bölgesindeki deyimiyle çul alıyorsun.
Çula para veriyor musun? Veriyorum. Ha, çulu yere çaktığımız demirler var. Onları bir sonraki seneye saklıyoruz. Doğru. Ama çula para veriyoruz her sene ve çöpe atıyoruz diyelim. İkinci ele veriyoruz, çöpe atıyoruz. Ee, yok parasına gidiyor. Yani orada bir kurulum maliyetimiz var aslında. Taksitle yaptığımız, her sene yaptığımız bir kurulum maliyetimiz var. Ee, tesis kirası maliyetimiz var. Niye? O yere de para veriyorsun. Yani her sene elli dönüm yer kiralıyorsun. Bedavaya vermiyorlar babamızın hayrına. Oraya da bir kira veriyorsun. Tesis kirası olarak düşünebilirsiniz. Ee, sonra bunu sattığınız yerler belli zaten. Yani fabrikalar fabrikalarda tekrar işlenmesi gerekiyor. Yani bir ön kurutma yapıyorsunuz aslında güneş kurusunda. Dolayısıyla e, sizden sonra birileri bu ürüne pazara çıkabilmesi için müdahale ediyor. Yani fabrikaya gidiyor, vatozdan geçiyor, bir yıkamadan geçiyor, seçmeden geçiyor, ilaçlamadan geçiyor vesaire vesaire vesaire. Ee, benim en sevdiğim yöntem makineli kurutma. E şimdi burada kurulum maliyeti var, doğru, ama çok yüksek değil. Yani bugün şimdi e, bir kampanya dedik, çıkarttık. E, bir milyona bir tesisin makinalarını vereceğimizi söyledik. Ya bugün bir milyona bir tane araba alamıyorsun ya. Kıçı kırık bir araba alsan bir buçuk milyon tutuyor. Yani ne iş yapabilirsin ki başka bu fiyatlara? Yani bir berber dükkanı açsan, bir e, büfe açsan hepsinin fiyatı aşağı yukarı bir milyona çıkıyor zaten yani. Dolayısıyla kurulum maliyeti öyle ahım şahım değil aslında. T L bazında belki rakamlar büyük gözüküyor ama e, bir markete girdiğiniz zaman her alışverişte verdiğiniz paraya bakarsanız sudan ucuz yani bunlar. Yani bir motosiklet bile alsanız, bir scooter alsanız yüz bin liradan başlıyor yani. <laughs> Bir scooter alıp da e, şu kuryecilik yapacağım derseniz ıvır zıvırı yüz elli bin lira. E, fabrika kuracağım diyorsun yüz bin lira, bir milyon diyoruz. Çok mudur? Yorum sizin. E, sonra kapasiteye gelelim. Kapasite e, güneş kurularında tabii ki yüksek kapasite. Ama şöyle düşünün, yani elli dönüm yere seriyorsunuz veya işte otuz dönüm bir alana seriyorsunuz. Dolayısıyla oraya serebileceğiniz kapasite yüksek. Ee, freeze dry çok düşük. Freeze dried'larda e, şöyle diyeyim, Normal bir kurutma makinesini otuz bin dolara alırken freezedried kurutma makinesini eee, üç yüz bin dolara alıyorsunuz. Yani on kat fazla para veriyorsunuz aslında. Sonra normal kurutma makinesinden sekiz saatte aldığınız bir ürünü orada yirmi dört saatte alıyorsunuz. Kapasiteniz de üçte birine düşüyor. Metrekare, tepsi metrekaresi falan aynı olsa da üçte birine düşmüş oluyorsunuz. Yani aslında on otuz kat fazla para vermiş oluyorsunuz makineye. Dolayısıyla oradaki kapasite kıyasladığımız zaman biraz düşük kalıyor. Güneş kurusu evet biraz yer, babadan kalma çok büyük arazileriniz varsa güneş kurusunda kapasiteniz çok yüksek olabilir. Ama güneş kurusunu işte iki ay yaparken makine kurusunu, bu freezedried için de aynı, on iki ay yapabiliyorsunuz. E, güneş kurusunda iyi ihtimalle biz domatesi yedi gün civarı kurutuyoruz. yedi günde kurutuyoruz. Ama aynı domatesi makinede yirmi dört saatte kurutuyorsunuz. Dolayısıyla kapasiteyi de böyle kıyaslamak lazım. Dolayısıyla gene burada bence mantıklı olan normal kurutma. E, yatırım maliyetinden bahsettik. Kapasiteden bahsettik. Enerji maliyetleri güneş kurusunda yok ama işçilik maliyeti yüksek. Yani e, güneş kurusunda otuz kişi elli kişi getiriyorsunuz, çalıştırıyorsunuz. Yani yüksek. E, normal kurutmada enerji maliyetleri orta seviyelerdedir. Freeze dried'de kilo başına düşen enerji maliyeti oldukça yüksektir. Peki kalite konusuna gelelim. Güneş kurusunda kalitemiz düşük. Yani ürünün bazısı çok kurumuş olur, bazısı az kurumuş olabiliyor. Büyüklüğüne göre onlarda da eleme falan yapılmadığı için, boylama yapılmadığı için. Ondan sonra bunu daha sonra aynı ortama koyup nem dengelemesi yapmak zorunda kalıyorsunuz. Dolayısıyla kalite bir tık değil, çok tık aşağıda oluyor. Çünkü güneşe serdiniz, içinden kertenkele mi geçti, böcek mi geçti, böcek oraya pisledi mi veya işte sinekler geldi, cüc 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 oralara kondu mu? Ee, ondan sonra yolda arabanın ekso, yol kenarına da tesis koyuyorlar ki içinde traktör çalışıyor bu ürünün. Egzoz dumanından bilmem ne mi oldu falan. Sonra doğal diyoruz tabii buna. Hala kızıyorum doğal diyenlere. Doğal değildir. İçinde traktör gezdiriyorsun. Ezileni büzüleni bilmem nesi oluyor. Ve e, yanlış biliyor olabilirim. Düzeltsin beni güneş kurusu yapanlar. Bunları fabrika aldığı zaman yüzde yirmi yüzde otuz oranında zaten fire veriyor. Fire vermek zorunda kalıyor. Yani e, rengi bozuk çıkanı var, bilmem nesi var. Biz güneş kurusu do- domateste şunu söylüyoruz. Normalde on yedi kilo E, armut domates dediğimiz domatesten, endüstriyel domatesten on yedi kilodan bir kilo kuru alırken bunu makinede yaparsanız on iki kilodan bir kilo alıyorsunuz. Niye? Çünkü ezi büzüğü çarığı çürüğü olmuyor. Hep aynı kalitede çıkartıyorsunuz. Mikrobiyal risk yükü. Şimdi arkadaşlar ben makine kurusunda, bu freezedried de olabilir, normal kurutma da olabilir. Bunda hiç gümrük kapısından veya müşteriden geri gelen ürün görmedim. Gelmiyor. Çünkü bu ürünlerin temizliği yapılıyor vesairesi yapılıyor. Bir de e, malı alırken ilaçsız bir mal alır iseniz geri gelme riski hiç yok. Sıfır. Ama güneş kurusunda sürekli bunu görüyoruz, duyuyoruz, biliyoruz yani. Sizler de biliyorsunuz. Kapıdan döndü, bilmem ne oldu, zart oldu, zırt oldu. Bir kısmı ilaç kalıntısıdır, doğrudur da bir kısmı da kurutma hatasıdır bunların. Göz ardı etmeyelim. Kalite bu. Şimdi kimyasal kullanımı e, söz konusu. Güneş kurusu yaptığımız ürünlerde kimyasal kullanıyoruz veya kullanmak zorundayız. Yani hangi incir üreticisi der ki ben kuru inciri Avrupa'ya göndermeden önce yıkamadım. Rengini açıyor bir kere, rengini açmak için kullanıyor. Potas türü bir şey kullanıyor. Veya üzüm kurusu yapan arkadaşlar potaslamadan güneşe sermiyorlar. Niye? Ya biz diyoruz ki ürünü yaptığınız zaman azot basarsanız, ki atmosferin yüzde yetmişi azottur. Azot basarsanız ürününüzün ömrü uzar diyoruz. Adam diyor ki o kimyasal diyor, güneş kurusunda kimyasal yok. Ya kardeşim potasa bastırmışsın. Veya e, kayısılarda çok rastladığımız gibi kükürt basıyoruz. E kükürt kimyasal değil mi? Bir kere alerjen ve belli bir oranın üzerine çıkmasına müsaade edilmiyor. Biz azot dediğimiz zaman azotu niye basıyoruz? Herhangi bir hava girişi çıkışı olmasın, ürünün nem değeri değişmesin ve ezilmesin diye. Dolayısıyla bu doğal dediğimiz güneş kurularında kimyasal çok büyük oranda var. İşte domateste var mı? Tuz atıyoruz en azından. Veya e, kükürt basıyoruz. Var mı? Bilmiyorum, siz söyleyin. Kimyasal sayılır mı?
Ee, hijyen, hijyen, hijyen çok önemli. Çoluğumuza çocuğumuza da bunu yedireceğiz. Burada güneş kurusu içinde terlikle, ayakkabıyla gezilen, kamyonun üzerine bastığı sergiye serilen bir ürün var. Bir de yıkanıp tepsiye dizilen ve makineye girip makineden çıkan paketlenmiş bir ürün var. Şimdi hem freeze dried'de hem normal kurutmada bunu yapıyorsunuz. Hangisi hijyenik? Karar sizin. Avrupalıya hala güneş kurusu doğaldır derseniz yemiyorlar. <laughs> Salak mı adam ya? Ee, katkı. Yani dediğim gibi üzümde, incirde, kayısıda vesairede üzerine kimyasal kullanıyorsun, bir şekilde katkısı oluyor. İmalat fireleri. İmalat firesi, evet, yani dediğim gibi domatesi örnek verdim. Siz de kayısıyı örnek verin, üzümü örnek verin. on yedi kilo domatesten güneş kurusu yaptığınızda bir kilo çıkarken bunu makine kurusu yaptığınız zaman on iki kilodan bir kilo çıkıyor. Hangisi fire veriyor? Hangisi daha ucuz? Ee, ürün maliyeti hepsinde aynı. Hepsinde aynı ürünü kullanıyoruz. Peki kullanım oranına gelelim. Hangi ürün çok kullanılıyor? Arkadaşlar, e, güneş kurusu klasik, geleneksel bir yöntem olduğu için ve fiyatları çok düşük olduğu için çok kullanılıyor. Çünkü fiyat bazlı gittiğimiz için. E, dolayısıyla çok daha fazla üretiliyor. E, bugün bir domates üreticisi yıllık bin tonun altında kuru domates yapıyorsa domatesçiler onu adamdan saymıyorlar. Merdiven altı diyoruz. Yani bin ton domates kurusu on yedi bin ton domates sermeniz gerekiyor. Ee, ama aynı kullanım, e, yüksek orandaki kullanım makine kurularında da var ki hani domateste evet ama hadi ıspanak kurusu yapın güneşte de göreyim. Hadi e, lahana kurusu yapın göreyim gibi söylemek gerekiyor. Bu da e, sektörde büyük bir etken. Yani bugün üç bin tonun üzerinde Türkiye'de soğan kurusu tüketiliyor. Ama güneşte soğan kurusu var mı? Yok. Sarımsakta da aynı şey söz konusu. Ispanak kurusu yüklüce tüketilir. Kereviz kurusu yüklüce tüketilir. Bunları zaten başka videolarda da anlatıyoruz. Yani makine kurusu ürünlerin de tüketimi yüksektir. Şimdi aynı şekilde makinede kuruttuğumuz ürünleri freezedried makinelerde de kurutabiliriz. Ama burada e, sıkıntı şu. Bir, kapasiteler çok düşük. İki, üretim maliyeti çok düşük, yüksek. Yani hem enerji maliyetin yüksek hem de Makine kurulum maliyetin yüksek. Yani otuz kat yüksek para verip aldığın bir cihazla kurutma yapmış oluyorsun aslında. Yani şunu yapıyorsun. Şimdi bir yerde bir Bentley taksi var. Bir yerde de bir Şahin veya Tofaş taksi var. Fiat taksi var. Renault taksi var. Yani ben de Bentley taksiyle yolculuk yapmak isterim. Ama Bentley'i alan adam ta- taksicilik yapmıyor. Çünkü Bentley'i almak için otuz tane taksi diğer taksiden alabiliyorsun. Dolayısıyla taksicilik yapmak için Ferrari, Bentley alacaksan sen bilirsin. Ama taksicilik yapacaksan Tofaş alacaksın. Ee, bir mola veriyoruz. Ee, hoca bizi çağırıyor. Ezan okunuyor. Lütfen oradaki tuşa basınız. Beni beğeniniz ve yorum yapın. Teşekkür.